Merhaba arkadaşlar, ben Frankofon kanalından Ahmet. Bugün sizlerle Prison of Architect'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış bilmiyorsam şu an 5. bölüm olacak arkadaşlar. Ben şimdi girmeden önce bir şey göstermek istiyorum. Şimdi 5. bölüme geldik malum. Ben bir tane de kayıt, yani yedek dosyası aldım. Ne olur ne olmaz, hani bir sıkıntı olursa oradan devam edebileceğiz. Yani serimiz şu anda güvende. Neyse, biz en son mahkum çağırıyorduk değil mi? Evet, yanlış hatırlamıyorsam evet, mahkum çağırıyorduk arkadaşlar. Çitleri mitleri yapmıştık, her şey hazırdı. Hücrelerde problemler yoktu. Buralarda tamamdı. Güvenlik görevlilerimiz dışarıda tamamdı. Yani her şey, sadece mahkumları beklemek kalmıştı geriye, yanlış bilmiyorsam. İdam odası, ihracat, ibadethane falan filan filan. Tecrit ha. Şimdi şunu da yapalım istiyorum ama nereye yapsak bilmiyorum ya şahsen şu an. Neyse ya, bu devam edelim. Bizim mahkumlar bir gelsin, hızlı alalım. Zaten paraya ihtiyacım var, çok düştü. Bürokrasiye bakalım. Yani bunları da zamanla açacağız. Gördüğünüz gibi güvenlik hapishane müdürü gerekli. İşte hapishane müdürü buradan açıyoruz. Şimdi ben burayı hiç size göstermemiştim. Çünkü daha fırsatım olmamıştı geliştirmeye. Şimdi daha demin ekonomiyi açmak için girmiştik. Şimdi burada parayı, elinizdeki parayı yatırarak, yani bunu vererek değişik geliştirmeler açabiliyorsunuz. Mesela sağlık, psikoloji, eğitim, bakım vesaire vesaire. Onlar da hapishanenizi 2 saat varmış, daha gelmemişler. Daha yıkılıyor. Bir de şuradaki yapıları aklıma geldi. Bu yapıları kullanacağım arkadaşlar ama nasıl kullanacağım şu an konusunda hiçbir fikrim yok. Sadece ben hapishaneyi şu an ayakta tutmaya çalışıyorum zaten. O amacım var. 15 mahkum var ama şu anda çok böyle bir şey yapmayacağım. Yani daha doğrusu çok fazla şey yapmayacağım ya. İnsan. Güç düğmesi varmış bir tane kutu buradan. Yani bunu çöpe atabilir miyiz? Atmayalım ya, biz bu güç düğmesini takalım. Nesneler. Güç düğmesi nerede? Ha pardon, hizmetlerdeydi. Güç düğmesi. Seni gelelim bak şuraya takalım. Hadi. Hadi yine iyisin. Tamam, bırak. Taksınlar. Bu arada geldi ama mahkumlarım. Evet geldi. Durduruyorum zamanı. Normal zamanı alıyorum. Evet, mahkumlarım iniyor. Evet. Hücrelerinize götürelim.
Şöyle orada mahkumlar geldi. Teker teker götürsünler hücrelerine. Evet, hepiniz çıkın bir mahkumları götürün bakalım hücrelere. Go. Alın mahkumları hücrelerine götürün. Evet. Tabii ki de paramız artışımız geldi. Çünkü 5 tane mahkum aldık. Artış hızımız da artmış oldu böylece. Çekiç bulundu adamın üzerinden. Metal dedektörü değil ya, şu arkadakini. Neyse, ona bir şey yapamıyormuşuz ya. Tabii ben bir devam ettim. Yine bir mahkum alımı daha yapacağım. Bu arada hızlıca raporlara gelelim. Buradan mahkumlar, işte alımlar gelsin ya. Şunu hep açık tutmayalım. Normali seçelim. Daha demin öyle yapmıştım. Hı. Şimdi buradan normal güvenlik ve minimum güvenliği farklı farklı yapabiliyorum. Ama ben ikisini de şu anda aynı yapmayı düşünüyorum. Uyusunlar, işte 5 gibi kalksınlar. Bir dakika. Şu zamanı banyo zamanı. Banyoyu alıp banyo yapsınlar 6'da başlayıp 8'e kadar. 9-10 çalışsınlar, 11-12 ya 3 saat havalandırma çok oldu bence ya. Siz böyle bir 2 saat havalandırma alın, çalışın biraz çünkü. Banyo da 3 saat çok. 2 saat banyo yeter size. Yemek yiyin 2 saat. Boş zamanınız 3 saat. Zaten yemek, boş zaman yemek yani. Daha ne istiyorsun arkadaşım hani. Daha ne yapabilirim sana? Şey yapabiliriz ama ya. Böyle durabilir. Kötü değil ya bence şu an. Tabi tavsiyeleriniz varsa yazabilirsiniz. Oo, bakalım bunlar ne? Fon. Ya uzun vadeli yatırım, kısa vadeli yatırım falan gelmiş buraya. Bunları sonra yapacağız. 20 adet okul maskesi. Geçmesini sağla oldu canım. Ya bu çok zor benim için. Güvenlik amiri al. 10 tane gardiyan al. Bürokrasiden devriyeleri aç. 3 gardiyan devreni kullan. 20.000 yapılabilir. A blok. Heh. Mahkum kapasiteni 15'e çıkar.
Direkt aldım onu ve para geldi. Çünkü zaten mahkum kapasitem şu anda 15. <laughs> B blok. Mahkum kapasiteni 50'ye çıkar, şu an olmaz. Bir inşa et. Neyse, bizim yapmamız gereken şimdi arkadaşlar şey şu. Onlar takılsın hücrelerinde. Yani herkese yapılıyor yani. Dur bakalım şu an ne saati? Program. Çalışma saati. Tabii ben bunlara göre vermediğim için çalışmayacaklar. O yüzden şu çalışma saatlerini şimdilik boş zaman yapabiliriz. Takılsınlar ya boş boş. Kapılarınız açık. İstediğinizi yapın. İster avluya gidin, ister şey yapın. Tamam. Burada ofis masası falan getirmişler de. Bunlar yardım mı? Ne bunlar? Ofis masasını nereye koyacaksın? Yemekler koyuluyor tabi, bu ara hazırlanıyor. Şey yapacağım. Neydi? Bu değildi. Sağlık refah değildi ya. Güvenlik. Güvenlik ve sağlık refah üzerine biraz gitmek istiyorum arkadaşlar. Şeyden gideceğim tabii ki. Şurada hapishane değerlendirmesine tıklamayacağım ya. Yok, bu değil. Bürokrasi. Güvenlik. Sağlık. Psikoloji. Bakım. Bunları açalım. Basalım şu etrafımızdakilerin hepsine ya. Ne kadara düştü? 64.000 paramız var. Oh, bol kesedense bastık. Şimdi biraz daha mahkum değerlendirmemiz tabii ki yok. Elim onu gidip duruyor hep. Bunları zaten zamanla yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sırayla gidecek. İlk önce bunu, sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu, böyle dolaşa dolaşa gidecek. Bunlar olmadan bunları açamıyorum. O yüzden diğerlerine tıklayamıyorum. Şimdilik. Bu arada mahkumlar ne yapıyor bu mahkumlar? Dur bakalım. Bu arada duş konusunda sıkıntı mı var? Yo abi, bu oyunun bugu mu şu an? Yoksa su mu yetersiz? Şey mi yetersiz? Ana boruyla getiririm bak. Delirtmeyin beni. Yaparım. Bak yaparım. Delirttiler, yapacağım. Hatta yetmezse... Yok be, o kadar da değil. Buradan küçük boruyla bağlayabiliriz.
Yaparım yani. Öyle hiç sıkıntılar olursa. Adamlar havalandırmadılar. Kafaları rahat. 3 kişi havalandırmadı. Geri kalan 2 kişi nerede? Şimdi bu adam. Ha. Oğlum çok çok yırtmış be. 19 yıl yatmış mı bu adam şimdi? Yaş 62 vallahi yatmış baksana. Adam hiç kaçmaya tereddüt teşebbüs etmiyor ya. Abi sen çıksana ya. Hadi bas git hadi. Bak kapat, normale alıyorum o zaman. İyi. Normale aldım. Bu arada işçilerimiz çalışıyor. Arkadaşlar şimdi yapmam gerekenler basit. Bu bölüm çok sıkıcı olabilir. Ya neden sıkıcı olabilir? Çünkü ben şu an yapacağım oda yok. Yani depo yapabilirim. Ha, bu bölüm depoları falan yapalım o zaman. Depo yapabilirim. İşte ihracat yapabilirim. Odasını yapabilirim. Tecrit yapacağım. Şu üçünü bu bölüm yapalım. Ama bugün bu bölüm ben araştırma olarak, pardon yine aynısını yaptım ya. Araştırma olarak planladım. Çünkü araştırmamız gerekiyor. Arazi genişletme, fazladan hibe, banka kredisi vesaire vesaire. 10.000 diyor, yavaş gel. Şunları açalım. Şunlar basık geliyor da şu vergi indirimi biraz düşünmem lazım. 10.000 çok be abi. 62.000, 52.000 gerçi kalacak ama bir işte odaları yapalım. Eğer param kalırsa onu da açacağım. Yani bu bölüm böyle geçecek. Zaten mahkumları besle. Beslenmemiş mi arkadaşım? Bütün mahkumlar. Yiyip içmediniz mi lan? Öterse arıyorsunuz abi. Ötmedi. Abi sen niye buradasın? Abi sen niye buradasın? Sana serbest dedim bak. Ceza mı aldın? Ha, tamam arkadaşlar, şimdi çaktım. Bu arkadaş cezalı. Niye cezalı? Daha demin üzerinden çekiç çıktı. O yüzden cezalı olduğu için şu an hiçbir şey yiyip içemiyor. Biz de şuradan cezaları ayarlayabiliyorsak biraz azaltalım bu cezaları da başlarda. Hatta kaldıralım. Nereden ayarlayabiliriz bu cezaları ya? Hapishane politikadan yapıyorduk galiba. Hapishane politikasını da ayarlayamadığım için şu an yapacak bir şeyim yok. Yani açamadığım için daha. Neyse. Onlarla uğraşılırken biz şuradan hemen temeller. Bina beton. Bunu yapsınlar.
Burayı kullanmak istemiyorum çünkü şuraya bir bağlantı yolu yapmak istiyorum şöyle. Şöyle bir şey yapmak istiyorum şimdilik. Şu arayla buraya bağlayacağım çünkü arkadaşlar. Şu arkaya da büyük ihtimalle yani şu bölgede bir hapishane bloğu daha yapacağım. Hapishane kapasitemi geliştirmek için. Hazır param varken yapabilirim aslında. Neyse. Bir dakika. Nesneler. Ne yapacağım ben? Kapı. Kapı. Koy kapıları. Odalardan işte arkadaşlar burayı depo yapacağım büyük ihtimalle. Buraya da şey yapacağım. İhracat yapacağım. Şartlı tahliye odası için bir şeyler gerekiyor. Onları da yapacağız. Tabi burada ya da burayı ofiste yapabilirim. Şimdi aklıma geldi. Burayı ofis yapacağım. Niye yapacağım? Şuradan göstereyim. Ya abi yeter, vallahi yeter. Heh. Şuradan güvenlik geliyor zaten. Güvenlik müdürü geliyor. Güvenlik müdürünü oraya koyalım. Psikoloji, sağlık vesaire vesaire geleceği için. Buraları ofis yapalım biz. Buraya bir yapsınlar. Tabi ben burada hiç burayla ilgilenmiyorum artık. Ayarladım çünkü burayı. Sıkıntı olacağını da düşünmüyorum şahsen artık. Çünkü burada kaçılacak yer yok. İşte her şey tamam. Programlamamız ayarlı. 15 saat sonra yeni mahkumlar falan da gelecek. Yani tamamen şu an kafam rahat o taraf konusunda ve çitlerle kapalı olduğu için kaçacak yerleri de yok. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bir tanesini tamamladılar. İkinci tanesini tamamladılar. Odalar şimdi. Ofis yapacağım ben bunları arkadaşım. Ofisi seçtim. Devam ettir. Ofis. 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 Niye seçemiyorum? Ofis. Ziyaret odası. Buga mı girdin? Buga girme. Ne olursun. Ofis seçtim. Hı, düzeldi. Buraları ofis yapacağım. İkisini de durduracağım zamanı şimdi. Ofis için gerekli nesneleri yapacağım arkadaşlar. Ofis masası, dosya dolabı falan filan nesneler. Şimdi. Dosya dolabı. Şuradan R, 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 dur bakayım yakınlaştıralım. R, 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 R. Heh, böyle iyi. Şöyle. Bol bol dosya dolabı koyuyorum size. Heh. Beğen, seç, beğen, al. Dur bakayım nasıl duruyor bu şu an. Hı, tamam, düzgün duruyor.
Ah, sana o dosya dolabı. Başka. Neydin? Sandalye ve ofis masası da koyacağız arkadaşlar. Hızlıca ofis masasını da yazalım şuraya. Ofis. Zaten elimde bir tane varmış. Güzel. Onu buraya koyuyorum. Diğerini de getir. Şuraya bir tane al. Şuradan hızlıca sandalyeyi al. Ulan bilardo masası değil, sandalye. Heh. Sandalyeyi koy. Bunu kapatalım. Şimdi sırada odalardan şu odalarını yapmamız lazım. Aynen. Arkaya mı yapsam onları, şu kısma mı yapsam? Depo zaten bir şey belirtmiyor galiba. Şu kısma yapayım. Şu kullanamadığım kısma. Şuraya da blok yapayım, hücre bloğunu. O yüzden. Ya da burayı yapmasam mı? Çünkü bu yukarı doğru da genişletme şansım olacak. Aşağı doğru da genişletebilirim gerçi. Orta büyüklükte bir taş demiş. Ona bakarız ya. Olmadı buradan böyle bağlarız. Ben şuraları yapacağım bir şey. Depo. Gereksiz bir şey. Ha, o da büyüklük konusunda bilgi vermemiş. O yüzden tertemiz mis gibi. Oh, kafamız rahat deyip. Yani şurayı şöyle kaç sant ne kadarmış bura? 21'e 5'miş. Tam 5 zaten olacak da. 22. Ha, 21. Biz bunu ne yapalım? 21 11'e şun bir dakika, 11. Böyle iyi. Bunu 11 yapalım. Odaların girişine de nesneler personel kapısı koyalım. Şöyle iyi galiba arkadaşlar. Tamam. Bunu bir yapsın da en son diğerini yapacağım. Buga falan girer. Sonra benim başımı ağrıtır. Güvenlik şefi gördüğünüz gibi tamamlandığı zaman onları getireceğim. Hizmetleri alalım bu arada. Elektrik. Elektrik biliyorsunuz işleri önemlidir. Elektrik her zaman problem ve derttir arkadaşlar. Tamam, onları yapsınlar. Yapın abi. Mahkumlar. Ne yapıyorsunuz? Oturun. O. O, bana ne abi? Silah bulundurma. Niye silah bulunduruyorsun ki? Cezanı kaldıramıyorum yani şu an. Karakter.
Arkadan dolaşıyor adamlar ya. Hızlıca yapsınlar da onu bunları bekliyorum. 11 saat var mahkumların gelmesine. Fena param yok yalnız. Usta mı alsam ya? Çok yavaş gidiyor abi bunlar. Senin cezanı abi sen de dedektörü koydum. İçeri gelir gelmez dakika bir gol bir. Direkt elinde yani çekiçle içeri giriyorsun. Hani insan biraz kafası basar ya. Oo, hepsi <laughs> bir anda lavaboya koştular. <laughs> Ne ihtiyacınız var? Environment mı? Oğlum ben size çevre ve avlu koymadım mı? Sen şaka mısın? Şunu kaldırmam gerekecek. Bakayım. Dur dur. Bunları yapacağım şimdi. Şöyle yapalım. Onu da kaldıracak biri gelsin. Ya at çöpe gitsin, tamam git çöpe at hadi getir. Lan çöpe alın. Beni delirtmeyin. Ya abi. Heh. Şu çiti kaldıramıyor mu oğlum? Duvarı yık. Yıkın bakayım şurayı. Sonra hizmetler. Bir daha takarsınız onu, dur şimdi. Güç kablosunu da getir koy şuraya. Koşun getirin takın bunu lan. Tamam. Şimdi malzemeler. Çiti getir. Tak şuraya. Sonra nesneler. Işığı getir. Tak buraya. Ha, tamam. Şimdi hizmetler. Elektriği hazır buraya kadar getirmişiz zaten.
Devam. Şuraya odalardan seçelim. Depo diye. Nerede depo? Depo. Orası depo arkadaşım. Orada istediğinizi yapabilirsiniz.